Evet arkadaşlar, şimdi yerde lav var oyunu oynayacağız. Hazır mısınız çocuklar?
Evet.
Siz de videomuza hoş geldiniz. Bir, iki, üç. Yerde lav var. Evet, bakalım kim aşağı inecek. Ay! <laughs> Yandın. Evet, Hatice Rana dayanamadı. Tamam. Bir, iki, üç. Ama sen aşağı gel, aşağı gel. İkiniz de aynı yere değil ama, tamam mı bu sefer? Bir, iki, üç. Yerde lav var. Aynı yere değil dedim ama. Aynı yere değil dedim. Mesela sen buraya da çıkabilirdin. <laughs> Hatice Rana. Yandın mı sen? Tamam. Bir daha yapıyoruz. Gel Ela. Ama bak ikiniz aynı anda çık, aynı yere gitmek yok, tamam mı? Bir, iki, üç. Yerde lav var. Aynı yere gitmeyeceksiniz. Sen buraya geçeceksin mesela, sen oraya geçeceksin, tamam mı? Ay, yerde lav var. Ela yandı. <laughs>
Ben çıkamıyorum ki.
Hadi. Bir daha.
Çıkamıyorum.
Bir, iki.
Ben yaptım. Ben yapmadım ki.
Tamam.
Ben yapmadım ki.
Evet, bu sefer Hatice Rana kazandı. Hadi bir daha in bakalım.
Ben, ben çıkamıyorum ki buraya.
Sen e, işine geldiğinde nasıl çıkıyordun oraya? Mesela öyle çıkabilirsin değil mi? Böyle tırmanıyorsun ya duvarları.
Tamam, tamam.
<laughs> Çıkamıyor musun? <laughs> Tamam, bir daha. Yerde lav var. Ay, yanıyoruz.
Bakın götürüyor.
Bakalım kim dayanamayıp da aşağı inecek. Hatice Rana dayanamadı. Tamam, yerde lav var Hatice Rana. Yerde lav var. Yandınız mı? Kim yandı?
Bakayım ki.
Ela kazandı. Hatice Rana yandı değil mi? Ne oldu? Ne oldu? Tamam. Ama sen nasıl kazanmıştın hani? Sen mi kazanmak istiyorsun? Tamam, o zaman atlamayacaksın, tamam mı? Bekleyeceksin ki Ela atlasın, tamam mı? Hadi tamam, yerde lav var demiyorum. İnin bakalım. Yerde lav var. <laughs> Ela yandı.
Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım.
Evet, bu sefer Hatice Rana kazandı. Evet. Hadi inin bir daha. Bir daha inin, tamam. Oyunu bitireceğim. Yerde lav var. Evet. Kim kazandı? İkiniz de kazandınız. Yuppi. <laughs> Mutlu oldunuz mu?
Biga, biga, biga.
Tamam, bir daha hadi. Yerde lav var.
Gelme gelme buraya.
Ela kazandı. Hatice Rana yandı. Çünkü geç kaldı Hatice Rana. Tamam bir daha bir daha. <laughs> Arkadaşlar resmen şiddet gördü. Ne oldu anneciğim? Hatice Rana gel, tamam tamam bir daha oynuyoruz bir daha. Bitmedi ki oyunumuz. Oyunumuz bitmedi ama. Hadi gel bir daha oynayacağız. Ne oldu? Bana mı kızdın? Tamam bir daha yapalım. Hadi gel Ela.
Ben kazanmayacağım.
Evet.
Ben zaten hiç kazanmayacağım.
Bir, iki, yerde lav var. Yerde lav var. Nereye çıkıyorsun Hatice Rana? Hatice Rana boğazın derdine düştü değil mi? Ne oldu? Bak Ela hemen nasıl çıktı gördün mü yükseğe? Yerde lav var. Sen de çık. <laughs> İkiniz de kazandınız. <laughs> Tamam. Bir daha yapalım mı? Tamam.
Evet.
Ee, hmm. Ama hep orada durmak yok. Yerde lav var diyeceğim ama siz böyle aşağılara ineceksiniz, dolaşacaksınız. Sonra yerde lav var bir daha diyeceğim, tamam mı?
Sakin dur.
Tamam. Kek yiyecekmiş Hatice Rana arkadaşlar. Ne oldu? Acıktın mı?
Ay düştü.
Hı? Acıktın mı annem? Terliğini de ters giymiş ya. Allah'ım bu kız ne zaman düz giyecek acaba? Hatice Rana.
Bak ben düştüm.
Anneciğim terliğini ters giymişsin. Gel buraya. Değil mi? Ha, şapşık kız. Hı hı. Hı hı. Ne oldu? Kolum mu acıdı?
Ben şu an Acımasa.
Bir şey olmadı mı? Gel dokunma oralara. Gel pis oralar. Anneciğim dokunma, pis orası.
Oradan biliyor musun? Yangın çıkıyor.
Nereye gidiyorsun sen ya?
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Hı.
Biliyor musun? Orada yangın çıkıyormuş. Gel göstereyim.
Dokunma dokunma. Dokunma, tehlikeli.
Bunun içinden yangın çıkıyor bak. Ne yapıyor burada?
Ne içinden yangın çıkıyor?
Ne yapıyor gördün mü?
Evet. Dokunmayın dokunmayın. Sonra oyunumuz gerçeğe dönüşebilir. Yerde lava olabilir değil mi?
Aa, bana bir
Evet Ela ne diyorsun? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz çocuklar. El salla.